Değerli basın mensupları, kıymetli kardeşlerim, hepinizi en kalbi muhabbetlerimle selamlıyorum. Bugün İtalya'da bulunan Diyanet Vakfı'nın genel kurulunu yapmak üzere burada bulunmaktayız. İtalya'da binlerce vatandaşımıza Diyanet hizmetlerini daha yakından sağlamak için kurmuş olduğumuz vakfın genel kurulunu yapmak üzere buradayız. Bu vesileyle gelmiş olduğumuz İtalya'da Katolik aleminin ruhani lideri ve Vatikan Devlet Başkanı Papa Fransuva ile faydalı bir görüşme de gerçekleştirmiş olduk. Dünyanın gündeminde olan önemli konuları ve özellikle Filistin'de yaşananlarla ilgili mesajlar taşıyan Sayın Cumhurbaşkanımızın mektubunu bu görüşmede Papa François'a takdim etmiş olduk. Cumhurbaşkanımız bu mektuplarında Filistin-İsrail meselesi adil bir çözüme kavuşturulmadan Orta Doğu'da kalıcı barış ve istikrarın mümkün olamayacağını ifade etmişlerdir. Mektuplarında aynı şekilde 1967 sınırlarında başkenti Doğu Kudüs olan bağımsız, egemen ve coğrafi bütünlüğe sahip bir Filistin devletinin vücut bulmasının ve uluslararası toplumun eşit bir üyesi olarak küresel sistemdeki yerini almasının şart olduğu mesajı verilmiştir. Görüşmemizin ana merkezini İsrail'in Filistin'de işlediği cinayet, katliam ve insanlık suçları oluşturmuştur. Barış ve birlikte yaşamanın simgesi olan Kudüs'ün İsrail zulmü altında olduğu, Müslüman Hristiyan demeden, bebek çocuk masum demeden, cami kilise gözetmeden her yerin yakılıp yıkıldığı, çocuk, yaşlı, hasta, kadın demeden herkesin katledildiği bir durumla karşı karşıyayız. Bu duruma bir son vermek için birlikte çalışılması ve dünyanın dikkatinin daha fazla Filistin'e, Gazze'ye çekilmesi ve İsrail zulmünün durdurulması konusunu dile getirdik. Papa Fransuva, Sayın Cumhurbaşkanımızın dünya barışı için gücü olan ve çok çalışan az sayıda liderden birisi olduğunu vurguladı. Bu sebeple şahsen selamlarını kendisine iletmemizi istedi ve yaptıkları için çok teşekkür ediyorum ifadesini kullandı.
Diğer taraftan başka bir konuyu da yine Papa Fransuva ile gündeme getirdik. Bu konuda aile konusu. Ailenin çok önemli olduğu ve aileyi tehdit eden unsurlar konusunda istişarelerde bulunduk. Bize emanet olan ve hepimizin evi durumunda olan dünyamız, yani çevre konusundaki düşüncelerimizi de paylaştık. Bu konuda da çevrenin korunması, ailenin korunması, dünyanın korunması konusunda neler yapılabildiği hususlarını kendisiyle istişare ettik. Papa bu konularla ilgili yapılması gereken çok işler olduğunu vurgulayarak Sayın Cumhurbaşkanımıza dünya barışı için yaptığı çalışma ve gayretlerinden dolayı tekrar teşekkür etti. Bu ziyaretimizin, bu buluşmamızın ben gerçekten çok önemli olduğunu düşünüyorum ve inşallah Gazze'de akan kanın, yapılan zulmün, katliamın, soykırımın son bulması noktasında bütün insanlığın dikkatinin tekrar çekilmesi ve özellikle bir an önce acilen ateşkesin sağlanması konusunda herkesin seferber olması, her kesimin, her yetkilinin mutlaka bu konuda bir şeyler yapmasını çok önemsiyoruz. Buna vesile olur diye düşünüyorum ve sizlere çok teşekkür ediyorum. Yani bu konularla ilgili çok detaya girmedik ama dünyada mutlaka barışın gerçekleşmesi ve özellikle Gazze'deki bu katliamın bir an önce durdurulması konusunu biz merkeze aldık.